Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dağa gidiyoruz. Bahsetmiştim size. Biraz çıktık biz dağa. Şöyle köyü göstereyim size, bizim küçük köyümüzü. Evet, şu ortadaki ev bizim. Ağaçların arasındaki. Şöyle sabitleyebilirsem. Evet. Şu ev bizim. Şöyle biraz yürüyelim arkadaşlar. Ben size göstereyim. Biraz hareketli olacak ama dağa taş gidiyoruz şöyle. Her yerler dağ taş. Bakın. Kocaman dağ. Şöyle alayım. Her yer dağ. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dedelerim dedemden babama düşük. Babamdan da biz kardeşime verdik. Oh. Çünkü toplayamıyoruz. Toplaması iyi de getirmesi çok zor. Şöyle taşların için. Ama önceleri çok topladık arkadaşlar. Şöyle eşim önden gidiyor. Ben de arkadan soluk soluğa kaldık. İçine vardın mı içi düz. Ama kurtçuk. Kurtçuk arkadaşlar. Doğada canlı. Şöyle bir de boğaz var yarık. O da bizimle beraber gidiyor. Yani sürüyor yani devam. Şöyle. Yine geriye dönüp bakalım. Orada bir köy var uzakta. O köy benim köyüm. Küçük ve dağınık bir köy. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi.
Buranın zeytini çok tatlı arkadaşlar. Çok lezzetli. Ama dediğim gibi işte yol bu. Yol yok. Patika bile değil. Taşın da arasında zeytine gidenler olmuş. Sanırım yağmur da yağdı. Çünkü taşlarda çamurlar var. Burada bizim halamgilin, amcamgilin, amcalarımın, halalarımın hepsinin zeytini var sıra sıra. Paylaşmışlar arkadaşlar. Herkesin zeytinleri var. Zeytinler yamaçlarda düzde olan da var. Ama ortası düz ova. Hem buradan zeytin. Yani bakın isterseniz ayaklarımı göstereyim, böyle yürüyoruz. Evet. Ayakkabılarım gelinin. Bizim geline Ebru'nun. Ebru'nun ayakkabılarını giydim. Sporlarım vardı. Laylon ayakkabı daha rahat oluyor. Şöyle biraz da yeri göstermeyeyim size. Şöyle manzaralara bakın. Evet işte. Boğaz hala boğaz. Hiç inmedim ben oraya arkadaşlar. Nasıldır, nedir bilmem. Bilemem. Dönüşte çekemem. Çünkü pakırlara, eşimin kolundaki pakırı. 3 tane pakır var orada. Zeytin toplayacağız. Ellerimiz dolu olur. Tehlikeli bir yolculuk. Giden olmuş dağa değil mi?
He?
Dağa giden olmuş.
Aha.
Baksana çamur davarlardan da olmuştur da davar izi de var. Belki bugün bile insan vardır.
O kurtlar şurada oluyor.
Bilemiyoruz. Nerede?
Bak.
Şöyle karşıyı göstereyim arkadaşlar.
Orada kurt oluyor.
Oralarda kurt görmüş Ebru. 2 taneymiş. Tabii bilmiyorum şu anda. Değil. Şöyle göstereyim. Şöyle tırmıkla, uzun saplı bir tırmık. Ne toplayacağız? Çekebilirsem çekeceğim. Ama vaktimiz sınırlı. Bizim bucağa dönmemiz lazım.
Evet. Soluk soluğa kaldık. Organik yemek için bütün bunlar. Aşağıdakiler de doğal ama burada hiçbir şey yok. Kuştan kurttan başka bir şey yok. Yolu bu arkadaşlar. İçine girince şöyle yol bu. Bakın arkadaşlar. Evini sırtında taşıyor kaplumbağanın. Kaplumbağa misali taşa çıkacak. Doğa harikası bunlar. Evi sırtında. Geliyorum. Evet. Şöyle geldik. Ah ne var şöyle her yeri düz olsa böyle. Öbür taraflar çok çıtır taşlı. Evet arkadaşlar, sürpriz geldik. Önüme bakmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü taşlar hem kaygan. Düşersem taş yani. Geçen yılda geldik biz buraya. Yani her zaman ara ara geliyoruz zeytin toplamaya. Evet şöyle bakın arkadaşlar. Şuradan bakalım. Dur halamgilin de var. Endekiler bizim. Arkandakiler bizim. Evet. Ortası böyle bomboş. Bunlar da bizim. Bir dakika göstereceğim. Ortası böyle bomboş. Şu dağlar hep zeytin arkadaşlar. Bu girişten şunlar bizim. Bir bakalım, biraz da göklü olursa daha iyi olur. Allah'ım burayı toplayacaksın. Çok zeytinyağın çıkar ya. Ama bu çakal bak. Bu deli zeytin arkadaşlar ama daha irisi de olabilir yani iş.
Güzel.
Babam vefat edeli 20 yıl oldu. 20 yıldır toplanmıyor.
Getir gel.
Şöyle eşim topluyor. Göstereyim. Bu kümedekiler, yani küme diyoruz biz. Bu topluluktakiler bizim. Götürme korkusuna toplamıyoruz biz burayı. Göster. Evet.
Gel. Şöyle hem gezelim.
Buraya alalım.
Heh.
Buraya alalım. Buraya güzel.
Orada da vardır güzel zeytinler. Şurada bir de yağ zeytini var. Ona bakalım. Evet arkadaşlar, ortayı gördünüz.
Muratlarını alın oradan bak. Şahları.
Hangi alırız. Şuradan girdik şöyle, bura bizim. Şu aşağıdakiler tek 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 sıra olanlar halamın üstü.
Tapulu mu tapulu değil tabii.
Amcamın. Bura tapulu.
Tapulu mu bura?
Şu gösterdiğim yer tapulu. Herkesin bak taşlar vardı. Tabi bozmuş çocuklar. Sıra sıra taşlar vardı. Benim yeğenim Hasan gelir buraya çadır kurar. Çadırı vardır. Burada bir gece yatar yaşar yani. Çok sever doğayı.
Sizin içeride kaç tane orada?
Bunların hepsi bizim. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10 tane falan var.
6 şu.
Şurada dağda da var bir tane. Onu falan ben sıyırırdım.
Ha bu yana sizin. Başka yok yani bu yana.
Şimdilik yok. Şurada var.
O kimin?
Hangi?
Burada da vardı sizin.
Var işte. Bak şu aşağıdakiler bunlar Zeynep halamın.
Son değil mi?
Ama Zeynep halamın her sene böyle tutar ya. Çok güzel tutuyor onun zeytinleri. Gamze mi?
Hı.
Dağdayız de.
Alo. Ne yürüyorsun? Valla Delayvat'a çıktık ananla. Delayvat'a çıktık.
O bilmez ki burayı.
Evin karşısında zeytin toplayacağız Dilmelik oradan.
Dağa çıktık annem, dağa.
Dağdayız. Sen nereye?
Geç değil mi? Yattınız mı?
He?
Yok yok.
Olmuş ya, şimdi mi çıktınız?
Yağ sıktırdım geldim ya.
Yağı sıktırdık. Sabah bir tane daha zeytin topladık.
9 lira.
İyi. Nereye?
500-540 lira tuttu. 60 kilo.
Karataş'takine şey yaptık.
İyi, 60 iyi çıkmış gene ya.
İyi iyi. İyi yeter.
Yeter, Allah bereket versin. Buraya gelsen var ya Gamze.
Zeytin çok da götürmesi zor.
Burada bir zeytin var.
Götürmesi zor.
200-300 kilo, belki 400 kilo yağ çıkar. Ama kim götürecek?
Çıkar ama kim taşıyacak?
Toplaması ne?
Diyor, ne bir şey diyor.
He, şurayı.
Aynen, toplaması güzel de şey.
Sen ne diyorsun? Ne istiyorsun?
İyi, ben de uyandım böyle kuaföre gideceğim.
He, akşam eve gittik. Oradan evin önünden limonlar topladık.
He, iyi.
Sen oralara gelirsek onlardan getireceğiz.
Buradan bizim bak arkadaşlar şöyle duvar.
Haftaya ya da ondan sonraki haftaya ya ben gelirim ya siz gelirsiniz.
Tamam.
Çocuğun doğum günü yani.
He.
Haftaya
Şu aşağıdakiler halamın.
Tamam.
şey yaparız, ayarlarız.
Tamam. İşte bize zeytin toplayacağız. Ulan bir bakalım değil mi?
Dilmelik Gamze, %100 doğal bunlar.
Toplayın, iyi tamam, hadi kolay gelsin.
Tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Arkadaşlar bura bizim, biz burada çok zeytin topladık, çok yemekler yedik, çay demledik Şükrü.
Bay bay.
Babam şurada çay demlerdi orada.
Öyle mi?
Açıklıkta kara çaydanlığı buradan götürmezdik hiç. Rahmetlik nur içinde yatsın. Toplardık toplardık. İner orada bir yemek yerdik, bir de çay içerdik.
Bunlar bizim şöyle arkadaşlar. Ama şuradaki birkaç ötesi, şuradaki şöyle göstereyim. Amcamın şu tarafta ama da öbür amcamın sanırım.
Amcan, halan, bunlar yani.
Ha. Halamın şunlar. Halamın böyle sıra yok aşağıdan.
Şimdi biz nereye toplayacağız? Oraya gidelim.
Veririm. Şurada yağ zeytini var. Ona bir bakayım. Ondan sonra öyle dolanacağız. Hangisi güzelse onu toplayacağız. Dallarını götüremiyoruz arkadaşlar. Odun çok ama çok zor götürmesi.
Götürmek yok.
Yani söyleme sahip olmasın, eşek lazım. Değil mi? Bu işte Şükrü. Bunu toplayalım bak. Biraz Ali gelin almış sanki bundan. Yok. Alsalar o dalda alırlar değil mi?
Alıp gel, alıp gel.
Çünkü alamazlar. Çalıları alınmamış dibinden.
Ben oradan alarak gelelim dedim.
Hangirden? Onu çıkışta alacaksın.
Tam kapatlarım. Çoğal çeviriyor.
Şöyle. Bu çok güzel bir yağ zeytini ama vermiyor niyeyse. Bunu aslında bir budamasını yapsak aralarını. Bundan yiyeceğimiz zeytin çıkar bizim. Evet arkadaşlar bakın toplansanız yani çok da zor değil. Ama yani kolay değil, hiç kolay değil zaten de. Şöyle ben biraz hem sizinle gezelim. Aşağıda bir bölme daha var bizim. Babamdan düştü. Burayı kardeşime verdik ama biz de gelip toplayabiliyoruz yani. Yiyeceğimizi. İstesek yağlık da toplayacağız ama dediğim gibi kim götürecek? Gençler hiç yani. İşte şöyle göstereyim bakın işte. İri iri. Alabilirsem size göstereceğim. Ama durduğum yere bir bakın. Uçurum gibi. Şöyle. Yani toplayacağım ama bir bidonluk zeytin bile yok yani, uğraştığıma değmeyecek. Ne yapsam bilemedim. <laughs> Karar veremedim. Artık yukarılar çok daha olduğu için yok. Bakın arkadaşlar aşağılarda var ama şurada bir dal da var. Bir de orada var birkaç zeytin. Onlar da güzel oluyordu bakalım. Onlara da bakalım. Burada dedemin kız kardeşinin de var. Onun çocuklarının da var. Onlar şu karşıda. Ha burası bir ne bileyim nasıl olduysa oluştuysa dağın içinde.
Dağın içinde şöyle düze inelim. Hemen ben size orayı da göstereyim. Bakır getirdik şöyle. Bir daha geri dönüp de gelme şansımız sıfır denecek kadar az. Çünkü yoruluyoruz. İnsan çok yoruluyor. Şunun falan zeytini yine güzel maşallah ama götüremeyiz. Bu her sene çok tutar bunlar. Ama halama bunu geçen yıl söyledim. Hala ne yapıyorsan o yaptığından bizim zeytinlere de yap dedim. Evet. Onunkiler daha çok olur. İndirdim, gel bir de o taraftakilere bakalım. Geçen yıl topladığımız yere bakalım bir de. Evet, şöyle hep aşağıdaki sıralar halamın. Ona böyle daha doğru verilmemiş niyeyse bilmiyorum. Hepimizin altındaki sıralar onun. Şu. Şöyle bir göstereyim. Bu dağların arasındayız biz. Burada biz bir ay zeytin topladığımızı bilirim. Bir ay. Şuraya bir bakıp bırakayım şunları. Evet, şu ağaçlar da bizim ama bu tarafta çok yok sanırım. Geçen yıl buradan almıştık yiyeceğimizi. Orada şahlarda baya var mı?
Var, bir boyu gezeceğiz bakalım ne olacak. Şimdi ikinin bununla haberin olur sana.
Bakıyoruz. Bunlar yeniyor muydu? Kızılcık ne diyorsunuz bunlara? Şunlara bak. Evet ondan. Gel ye. Çok güzel. Bak şurası çok güzel.
Gelinmeye gelinmeye her sene gelin toplansa bunlar çalba. Onlar falan kırılır. Artık virane döndü. Sahipleri öldü mü viraneye dönüyor. Şöyle arkadaşlar, düz ovanın içindeyiz ama geldiğimiz yol dağ. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.